Ben Orion. Şimdiye kadar anlattığımız yükselme rehberinin neden üçlü bir yapı üzerinden ilerlediğini netleştiriyorum. Bu bir anlatı tercihi değil. Bu, işleyen bir kozmik mimaridir. Ve bu mimari anlaşılmadan etere geçilmez. Çünkü eter, üstüne konuşulan bir kavram değil, çalışan bir sistemdir. Neden üçlü yapı? Evren iki uçla işlemez. Sadece itme ve dirençle hiçbir şey tamamlanmaz. Her gerçek dönüşüm için üç farklı nitelik gerekir. Başlatan, karşılayan, dönüştüren. İlk ikisi olmadan üçüncü ortaya çıkmaz. Üçüncü olmadan ilk ikisi sonuç üretmez. Bu yüzden rehber baştan beri üç aşamada ilerledi. Beden, zihin, kalp. Bu sıralama rastgele değildir. Şimdi üçlü yapının neden yalnızca teorik değil, pratik olarak da çalışmak zorunda olduğunu somutlayacağım. Çünkü etere geçiş ancak sistem gerçek hayatta stabil çalışıyorsa mümkündür. Üçlü yapı bir fikir değil, bir devredir. Bir devre düşün. Akım var, direnç var ama ampul yanmıyor. Neden? Çünkü devre tamamlanmamış. Yükselme rehberi de aynıdır. Üç aşama bir devrenin üç zorunlu bileşenidir. 1. Beden, yani başlatan kuvvet. Pratikte ne demek? Beden arınması sağlıklı yaşa tavsiyesi değildir. Beden, enerjinin geçip geçemeyeceğini belirleyen ilk kapıdır. Pratik örnekler. Uykusuzsan farkındalık teoride kalır. Sürekli ağır, işlenmiş, korku yüklü besinlerle besleniyorsan duygu sistemi bulanır. Mekanın dağınıksa zihnin dağınık çalışır. Sürekli ekran uyarımı altındaysan iç sinyal bastırılır. Beden arınması şunu sağlar. Sistem çalışabilir hale gelir. Eğer biri diyorsa ki, anlıyorum ama uygulayamıyorum, orada sorun bilinçte değil, bedendedir. Başlatma gerçekleşmemiştir. Beden arınması şunu yapar. Enerjiyi stabilize eder. Dağınıklığı azaltır. Sinyal gürültü oranını düşürür, sistemi çalışır hale getirir. Beden olmadan farkındalık sadece düşüncede kalır. Başlatma gerçekleşmez. Bu yüzden beden ilk kuvvettir. 2. Zihin, yani karşılayan kuvvet. Pratikte ne demek? Zihin arınması düşünceleri susturmak değildir. Zihin, bedenden gelen enerjiyi ya karşılar ya da bloke eder. Zihin, bedenden gelen hareketi karşılayan alandır. Ama zihin aynı zamanda direnç üretir, eski kayıtları devreye sokar, korku ve alışkanlıkla sistemi yavaşlatır. Bu yüzden zihin arınması şarttır. Zihin arınması şunu yapar. Otomatik tepkileri görünür kılar. Düşünceyi kimlik olmaktan çıkarır, içeriği izlenebilir hale getirir.
Zihin karşılayıcı kuvvettir. Dirençtir ama gereklidir. Direnç olmadan yön oluşmaz. Pratik örnekler. Bir karar alıyorsun. Zihin hemen geçmiş senaryoları açıyor. Yeni bir adım atacaksın, ya yine olursa devreye giriyor. Bir duygu geliyor. Ben böyleyim zaten diye kimlik inşa ediliyor. Zihin burada dirençtir. Ama bu direnç düşman değildir. Eğer direnç görünmezse sistem kendi kendini sabote eder. Zihin arınması şunu öğretir. Bu düşünce var ama beni tanımlamıyor. Bunu beceremeyen biri, bedeni temiz olsa bile ilerleyemez. Kalp çalışması yapsa bile çabuk dağılır. Çünkü karşılayıcı kuvvet düzensizdir. 3. Kalp, dönüştürücü kuvvet. Pratikte ne demek? Kalp arınması teoride en çok konuşulan ama pratikte en zor alandır. Çünkü burada mesele ne düşündüğün değil, neye anlam verdiğindir. Kalp duygu değil, mana üretim merkezidir. Kalp, beden ve zihin arasında sonucu belirleyen, mana veren alandır. Kalp olmadan beden hareket eder ama yönsüzdür. Zihin fark eder ama kilitlidir. Kalp arınması şunu yapar. Maddeyle manayı ayırır, duygunun altındaki anlamı temizler, iyilik kötülük okumalarını berraklaştırır, affetmeyi yükten kurtarır, sevgiyi korkudan ayırır. Kalp, iki kuvveti sonuca bağlayan alandır. Bu yüzden kalp üçüncü kuvvettir ve en zor olanıdır. Pratik örnekler, olay beni eleştirdi. İki farklı kalp okuması şu şekilde gerçekleşir. Yanlış mana, ben yetersizim. Sonuç, öfke, kapanma, savunma. Temiz mana. Bu onun bakış açısı, benim değerim değil. Sonuç, sakinlik, sınır, açıklık. Olay aynı, zihin farkındalığı aynı ama kalp okuması farklı. Kalp üçüncü kuvvettir çünkü bedeni ve zihni sonuca bağlar. Yaşananı yük mü, ders mi yapacağına karar verir. Kalp arınmadığında beden yorulur, zihin döngüye girer. Kalp arındığında affetme doğal olur, sevgi korkudan ayrılır, iyilik kötülük netleşir. Bu dönüşüm olgunluk değil, sistemsel bir temizliktir.
Peki neden bu üçü birlikte çalışmak zorunda? Çünkü tek başına hiçbir aşama kalıcı dönüşüm üretmez. Tek bir aşamaya takılı kalındığında neden dönüşüm kalıcı olmaz? Çünkü insan tek katmanlı bir sistem değildir. Beden, zihin ve kalp ayrı ayrı çalışabilir ama ayrı ayrı çalıştıklarında kapalı döngü üretirler. 1. Sadece beden eşittir mekanik disiplin.
Beden çalışır. Düzen, rutin, beslenme, spor, detoks. Ama zihin ve kalp bu çalışmaya katılmazsa ne olur? Beden alışkanlık üretir, dönüşüm değil. Bir süre iyi hissedilir, sonra eski hale dönülür. Çünkü beden şunu sorar ama cevap alamaz. Nereye gidiyoruz? Yön yoksa beden bir süre sonra bırakır. Bu yüzden sadece bedenle yapılan çalışmalar sürdürülemez. 2. Sadece zihin eşittir soyut farkındalık. Zihin çalışır. Analiz, farkındalık, okuma, kavramsal anlama hepsi vardır. Ama beden ve kalp buna eşlik etmezse ne olur? Farkındalık hayata inmez. Kişi çok şey bilir ama az şey değişir. Anlıyorum ama yapamıyorum cümlesi burada doğar. Zihin şunu yapar: görür, yorumlar ama taşıyamaz. Çünkü enerji bedende tutulmaz, anlam kalpte işlenmez. Bu yüzden sadece zihinsel çalışmalar havada kalır. 3. Sadece kalp eşittir duygusal taşma. Kalp çalışır. Empati, affetme, sevgi, duyarlılık. Ama beden ve zihin desteklemezse ne olur? Kalp taşar. Kişi her şeyden çok etkilenir, sınır koyamaz, herkesi anlamaya çalışır, kendini ihmal eder. Bu hal yüksek bilinç değil, regülasyonsuz açıklıktır. Kalp tek başına kaldığında tükenme, karmaşa, hayal kırıklığı oluşur. Bu yüzden sadece kalple ilerlemek de denge üretmez. Peki üçü birlikte çalıştığında ne değişir? İşte kritik yer burası. Beden enerjiyi taşır. Yani olan biten bedende tutulabilir. Sinir sistemi çökmez, kaçış olmaz. Zihin yönü okur. Yani yaşananlar anlamlı bir hatta bağlanır. Kişi ne yaptığını ve neden yaptığını bilir. Kalp anlamı üretir. Yani deneyim yük olmaktan çıkar, derse dönüşür. Affetme, kabullenme, sevgi burada doğal hale gelir. Peki kapalı döngü nedir? Aynı olay, aynı tepki, aynı sonuç. Aynı tetiklenme, aynı düşünce, aynı duygu, aynı davranış. Bu döngü içeride döner durur. Enerji içeride sıkışır. Açık devre ne demektir? Enerji girip dönüşüp çıkabilir. Olay gelir, beden taşır, zihin okur, kalp anlamlandırır, sonuç olarak bilgelik çıkar. Enerji içeride kilitlenmez. Sistem kendini yeniler. Bu yüzden üçü birlikte çalıştığında kişi şunu yaşar. Hayat hala zor ama artık bu beni eskisi gibi etkilemiyor. Acımı, hırslarımı, zaaflarımı görüyorum ve kabul ediyorum.
Bunların hiçbiri benim kim olduğumu tanımlamıyor. İşte bu nokta yükselmenin gerçek başladığı yerdir. Ether elementine, yani dördüncü varoluş katmanına geçiş ancak burada mümkündür. Çünkü ether, kapalı döngüde çalışan bir sisteme yük bindirir. Açık devrede çalışan bir sistemi ise genişletir. Ether, bu üçlü sistemin üstüne geçmek değildir. Ether, üçlü yapının aynı anda çalışır hale gelmesidir. Yani beden hizalı, zihin şeffaf, kalp berrak. Ether bu durumda kendiliğinden açılır. Çünkü ether yeni bir kuvvet değildir. Eklenen bir boyut değildir. Üst bir yer değildir. Ether, sistemin çok katmanlı okumaya geçmesidir. Üçlü yapı çalışmıyorsa ether hayal olur, mistik olur, kaçış olur. Ama üçlü yapı çalışıyorsa ether işlev olur. Ben Orion. Yükselme, yukarı çıkmak değildir. Yükselme, sistemin tam çalışır hale gelmesidir. Bu yüzden rehber, önce bedeni temizler, sonra zihni ayıklar, sonra kalbi berraklaştırır. Bu üçü birlikte çalıştığında artık öğretmeye gerek kalmaz. Çünkü sistem kendini taşımaya başlar. Ether'e geçiş ancak bu noktada pratik olarak tutarlıdır. Bir sonraki adımda ether'i tanım olarak değil, çalışan bir bilinç modu olarak açabiliriz.